Merhaba arkadaşlar, bugün farmakolojide çok önemli bir konuyu, biyotransformasyonu, yani ilaçların vücutta nasıl metabolize edildiğini öğreneceğiz. Biyotransformasyon dediğimiz şey, ilaçların vücutta kimyasal olarak değiştirilerek daha suda çözünür hale getirilmesi sürecidir. Bu sayede ilaçlar idrarla veya safra yoluyla daha kolay atılabilir. Eğer bu dönüşüm gerçekleşmezse ilaçlar vücutta birikip toksik etki yapabilirler. Genel ilkeler şu şekilde, bu süreçte dört temel senaryo ile karşılaşabiliriz. Bunlardan ilki aktif ilacın inaktif metabolite dönüştürülmesi süreci. Buna örnek olarak lidokainin karaciğerde metabolize olması ve etkisinin sona ermesini verebiliriz örnek olarak. İkinci seçeneğimiz aktif ilacın aktif metabolite dönüştürülmesi. Buna da yine örnek olarak diazepamı verebiliriz. Hem kendisi etkilidir hem de metaboliti olan desmedilize, desmetildiazepam etki gösterir. Üçüncü olarak e, prodrug'ın yani pro ilacın aktif ilaca dönüştürülmesi. Yani ilaç başlangıçta etkisizdir, vücutta metabolize olduktan sonra aktif hale gelir. Enalaprilin enalaprilata dönüşümü veya kodeinin morfine dönüşümü örneklerini hatırlayabiliriz bu konu hakkında. Dördüncü seçeneğimiz ilacın toksik metabolite dönüşmesi. Asetaminofen burada en klasik örnektir. Normal dozda güvenli olsa da fazla alındığında toksik bir metabolite dönüşür ve karaciğere zarar verir. Biyotransformasyon aşamaları faz bir ve faz iki olmak üzere incelenebilir. Faz bire gelecek olursak bunun diğer bir adı fonksiyonalizasyon reaksiyonlarıdır. Faz bir ilacın yapısal olarak değiştirilmesini kapsar. Amaç moleküle bir fonksiyonel grup kazandırmaktır. Reaksiyonlar ise şu şekilde: oksidasyon, redüksiyon ve hidroliz. Bunlar da reaksiyonlara örnek olarak verilebilir. E, ikiye ayrılır mikrozomal enzim sistemi C Y P dört yüz elli aracılığıyla. En önemli enzim grubu sitokrom P, sitokrom P dört yüz elli enzimleridir. Bunlar karaciğerde hücrelerin düz endoplazmik retikulumunda yer alır. Yani S E R diye kısalttığımız. Moleküler oksijen ve N A D P H kullanımı vardır. Çeşitli ilaçları okside ederler. Farklı C Y P ailesi üyeleri vardır. Bunlara örnek olarak C Y P üç A dört, C Y P iki D altı, C Y P iki C dokuz gibi örnekler verebiliriz. Her biri farklı ilaçların metabolizasyonunda görev alır. Ee, soru, burada bir soruya değinebiliriz. Bir kişi neden aynı ilaca farklı tepkiyi verir? Bunun cevabı şu şekildedir. Çünkü bu enzimler kişiden kişiye göre değişebilir. Genetik farklılıklar burada çok önemlidir. Yani herkesteki e, enzim aktivitesi aynı olmak zorunda değildir. E, bir diğer e, faktör ise non-mikrozomal metabolizma. Herkes sadece C Y P'leri duyar ama mikrozomal olmayan bazı sistemler de faz birde görev alabilir. E, hidrolizde mesela esterazlar, amidazlar görev alır. Buna örnek olarak lokal anesteziklerin yıkımı verilebilir. Prokain, tetrakain gibi lokal anestezikler örnek verilebilir. Monoamin oksidazlar vardır. M A O diye kısaltılır. Endojen aminlerin yıkımından görevlidir. Dopamin, serotonin, norepinefrin gibi. E, ve alkol dehidrogenaz burada yine görevlidir. Faz birde alkolden asetaldehit, asetaldehitten de asetik asit dönüşümünde görev alır. Burada da yine genetik farklılıklar son derece belirleyicidir.
Faz ikiye geçecek olursak buradaki faz ikiye de konjugasyon reaksiyonları ismi veriliyor. Faz ikide artık ilacın veya faz bir metabolitinin üzerine bir molekül ekleniyor. Amaç molekülü iyice polarlaştırmak ve atılımını kolaylaştırmak. Gluk-, buradaki yine, e, aktivitelerde şu şekilde glukuronidasyon var. En sık görülen konjugasyon tipidir. E, U G T enzimleri aracılığıyla olur. Bazı ilaçlar enterohepatik dolaşıma girebilirler. Yani karaciğerden bağırsağa atılır. Burada glukuronidazlarla serbest kalır ve tekrar emilir. E, örnek olarak morfinden morfin altı glukuronid oluşumu, daha sonrasında ise aktif metabolit oluşumu örnek verilebilir. Yeni doğanlarda glukuronidasyon yetersizdir. Kloramfenikol kullanımına bağlı olarak Grey Baby sendromu riski yine burada örnek olarak verilebilir. E, asetilasyona geçtiğimizde ise genetik olarak belirlenmiş hızlı ve yavaş asetilatörler vardır. Yavaş asetilatörlerde ilaç birikir, toksisite riski artar bu grup hastalarda. Hidralazin, prokainamid ve i-, i-, izoniazid ile lupus benzeri reaksiyon gelişebilir. Glutatyon konjugasyonuna geçtiğimizde ise G S H toksik metabolitleri bağlar ve etkisizleştiren bir enzimimizdir. Asetaminofen fazlalığında G S H depoları tükenirse karaciğer nekrozu gelişebilir. Bu yüzden aşırı dozda N-asetilsistein verilebilir. G S H üretimi desteklenir bu kapsamda. Genel olarak biyotransformasyon, e, bu şekilde olan bir şeydi. Özet olarak şöyle bir şey çıkarabiliriz. E, biyotransformasyon ilaçların vücutta daha güvenli ve kolay atılabilir hale gelmesini sağlar. Ama bazı durumlarda istenmeyen aktif ya da toksik metabolitler oluşabilir. Bu nedenle bireyler arası farklılıklar, enzim düzeyleri ve genetik yapı tedaviye yanıtı etkileyebilir. İlaçların da buna göre düzenlenmesi gerekebilir. Teşekkür ediyorum.